çok güzel oldu kim kesti Anne. dön bir de arkandan görelim çok tatlı oldu uçları çünkü kırıktı evet, şey. ölü saçtı uçtan aldık şöyleydi arkadaşlar Bak şöyle. şöyle evet uçlarından aldık şimdi daha güzel oldu E nereye gidiyoruz biz bugün senle evet spor'a gidiyoruz Hı.

burada bunu da yapacağım. O günü yüzme dersim var. Az kaldı. Bugün tahlillerini yapacağız. Ondan sonra yüzme. İğne mi? Yok. Kan şeyine bakacaklar. Kanı mı? Kan Kanı mı? İdrarla kan. Kan mı alacaklar? Yok. Hani bir kere böyle böyle makinalarla şey yapmışlar da, aynı öyle yapacak. Tamam hadi hazırlanalım çıkalım geç kalmadan o zaman. Hadi kalk bakalım. Tamam kalk hadi. Hop uçuyoruz. Bir anda kendimizi dön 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 Bir anda spor salonunda bulacağız kendimizi. Dönüyoruz dönüyoruz dönüyoruz. Ve... Tamam şimdi hadi işte yapalım. Şimdi tahlillerini vereceğiz. Yüzme için. Tamam mı? Bekleyin. Benim kızım yüzmeye gidecekmiş. Buraya anneciğim. Otur şimdi. Benim kızım çok akıllı ya. Ablası çok akıllı Aynen. benim kızım. <laughs> ama talil ile talilini verdiğimiz için şey yapmayacak. Hadi. Evet, benim kızım akıllı. Yarın değil evvelsi gün yüzecek. Kocaman, Hiç ağlamıyor. Evet. evet. Bu ise hocasını istiyormuş Bakalım. benim kızım. Evet. evet. Oğlumuz ama çiğnetiyordu anlaştık mıyız? Abinle babana şu göstereyim bu videoyu da onlar utansın kendilerinden. Abin ağladı biliyor musun? Abin de geldi perşembe günü buraya. Evet Abin ağladı. Benim kızım ağlamıyor bası. Benim Aferin. Ben sana şimdi delim nefes al diyeceğim. Yapca neydi? İçine nefes al. Kanunu şişe. Tamam. Ağlamayan kız yaptılar. Yumruğunu da aç. Aç elini. Kızım bana bak ağlamadın. Elif hiç ağlamadın anneciğim. çok çünkü çok güçlü. Evet. be artık. Tut bu elini. Acı değil mi azıcık? Tamam bitti bu kadar. Bir daha açık Şimdi olmaz gel hadi. Hadi gel gel gel. Araba eve geldi. Arkadaşlar <laughs> bir de kalemleri aldım. Boya kalemleri aldık. Bugün bayağı bir şey yaptık. Bayağı bir şey. Yok. Sadece bir tane bir şey aldık. Şunu açayım. İçini açayım. Ee, açayım mı? Aç. Dökme. Gel buraya. Çevir. Dök Getir. Gel gel gel. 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 <laughs> evet, renk renk boya kalemleri. Neyse hadi arkadaşlar veda edelim Alif. Bugün bayağı bir yoruldun. Kan kaybettin. Hadi. Kan, kan, kan verdik. Kan, kan Hiç ağlamadı. Morardı yer. Evet. Hadi veda edelim arkadaşlar. Esallah. Beni izlemeyi unutmayın de. Abone ol de. Ay, de Vay, aşağı, Elif ortada yok. Kayboldu arkadaşlar tekrardan. Geldi.